Selam gençler, e, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar size bugün bir açıklama videosu yapacağım. Arkadaşlar neden uzun süredir video gelmiyor arkadaşlar? E, bir de arkadaşlar e, yeni telefon aldım. E, Samsung Galaxy A yirmi diye yine. Ve bunda PES yükleniyor gördüğünüz gibi. E, P U B G de yükleniyor. Yani o tabi yüklenir zaten. Her telefon yükleniyor neredeyse. İşte Stumble Guys bunlar falan indirdim. Ama buna PES de yükleniyor ama PES'i çok kötü yapmışlar. Bu açıklama videosu arkadaşlar, neden uzun süredir video gelmiyor? Video çekmeyi üşeniyordum. O yüzden. Ee, bir de size ne diyeyim başka? Bir de yeni telefonum bu artık ama bunu da değiştirebilirim belki. Yine bir üç dört yıl sonra, beş yıl sonra iPhone sekiz falan alabilirim ya da Plus falan. Öyle işte arkadaşlar, açıklama videosu bu. Ee, P U B G ya da PES videosu çekmemi istiyorsanız da e, çekebilirim yani, sıkıntı yok. İstiyorsanız tabi. E, like kaç like gelse bu videoya yedi like gelirse çekerim. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Ve neden uzun süredir video gelmiyor diyorsanız çok sıkılıyorum, sıkılıyordum ya. Bir de üşen, üşeniyordum video çekmeye, o yüzden yani. Ama bu aralar üşenmem da isterseniz. Ve görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın. Bir de üç yüz abone olalım, bayağı hızlı ilerliyoruz. üç yüz aboneye özelde e, onu ayarlarız ne videosu çekeceğim diye. E, ve hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz, bay bay.